There's no going back.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kalem nasıl yazılır onun deneyini yapacağız. Önce kalemle buraya çizeceğim. Sonra su döküp de çizeceğim. Hangisi daha büyük, güzel yazacak ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya yazıyorum. Şöyle yazalım. Tamam arkadaşlar, şimdi su döküyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su döküyorum. Döktüm arkadaşlar, şimdi yazı yazacağım arkadaşlar. Evet, yakın çekim alabilir miyim arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyla ıslattığım kalem daha güzel yazıyor. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz kanal. Görüşürüz arkadaşlar.